Aşıdan sonra ağrı kesici alınır mı? Ülkemizde koronavirüs aşısı tüm hızıyla devam ederken aşının yan etkileri de merak ediliyor. Peki penisilin alerjisi olanlar koronavirüs aşısı olabilir mi? Aşıdan sonra ağrı kesici alınır mı? Uzman doçent doktor Savaşçı, penisilin alerjisi bulunanların aşı olup olamayacağına ilişkin şunları aktardı. Alerjisi olanlar gönül rahatlığıyla aşı yaptırabilir. Gebeler, gebeliğin ilk üç ayından sonra emziren anneler gönül rahatlığıyla yine bu aşıları yaptırabilir. Halkımız güvenerek aşısını yaptırsın. Aşı yaptırdıktan sonra banyo yapmalarında bir sakınca yok. Ağrı kesici çok miktarda almadıkları sürece olumsuz bir etki olmaz. Ama çok abartmamak lazım. Çünkü antikor oluşumunu olumsuz etkileyebilir. İlk üç günde ağrı kesici alınmaması önemli. Çok şiddetli baş ağrısı, kas ağrısı varsa tabii ki eziyet çekmesinler, alabilirler. Miktarı abartılı şekilde almasınlar. Aşılar mide bulantısı, kol, kas ağrısı yapabilir. Hafif grip belirtileri olabilir. Burada dikkat edilecek husus, aşı yaptırdıktan sonra herkes kendi doktoru gibi tedbirli davranacak.